Selamlar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, Üç Kız Kardeş dizisinde neler oluyor, neler yaşandı? Üç Kız Kardeş dizisinden sizlere Somer ve Türkan yine birlikte olacaklar mı? Evet arkadaşlar, Rüçen Hanım Mine ile bunu bozabilirler mi? Mine aklına koymuş gibi yine planları işletiyorlar. Rüçen Hanım'la birlikte birlik olmuş. Evet arkadaşlar, yine kanalıma abone olun, videolarımı izleyin. Bu tür videoları beğenirseniz sizlere çok ve çok güzel videoları izletmeye devam edeceğiz. Evet arkadaşlar, çok teşekkürler.